Bilmeceler hepimizin hayatının birer parçası sayılabilir. Hatta öyle ki bazen hayatımızın kendisi bile bir bilmece haline dönüşebiliyor ve içerisinden çıkabilmek için türlü yollar geliştiriyoruz. Bu videoda soracağım soruların cevaplarını iyi düşünün ve belirtilen süre içinde cevaplamaya çalışın. Kaç soruya cevap verdiğinizi yorumlar bölümüne yazın. Her sorunun sonunda verdiğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. İki şeklin birleşimi hangisidir? Doğru cevap D. Şekil saat yönünde kırk beş derece döndürülmüş. Eğer doğru cevap verdiyseniz sadece dikkatli değil aynı zamanda da akıllısınız. İki şeklin birleşiminin şeklin döndürülmüş haliyle verilebileceğini hesaba katıp akıllıca davrandınız. Eğer yanlış cevap verdiyseniz aceleci davrandınız. Cevabınızı kontrol etmediniz. Şeklin sadece bir kısmını dikkate alıp diğer renklerin doğru yerde olup olmadığını kontrol etmediniz. Tedbirsizsiniz. Bu da dikkatli olmadığınız anlamına geliyor. Eğer cevap veremediyseniz dikkatiniz çok kötü durumda. Şeklin döndürülmüş olduğunu da düşünemediniz. Daha çok zeka sorusu çözün. Arkadaşlar, Eğlenceli Tarih diye bir kanal açtım. Bu kanalda animasyonlu, bilgilendirici tarih videoları izleyebilirsiniz. Link açıklamalarda. Süt satıcısına kaç şişe süt sattığını sordum. Birinci kişi şişelerin yarısını aldı. Sonra ikinci ve üçüncü kişi de aynı şekilde şişelerden aldı. Hiç şişe kırmadan bütün şişelerimi sattım. Acaba süt satıcısı kaç şişe süt satmış olursa verilerle sonuç uyumlu olur? Bu bilmecenin cevabını verebilmek için kesinlikle matematik zekanızın olması gerekiyor. Öyle bir sayıda şişe olduğunu bulmalısınız ki verilen işlemleri yaptığınızda sonuç doğru olsun. Öyleyse sayının sekiz olduğunu söyleyelim. Birinci kişi dört, ikinci kişi iki, üçüncü kişi de bir şişe satın almıştır. Doğru cevap verdiyseniz matematik zekaya sahipsiniz. Rasyonel düşünerek sonuca ulaşıyorsunuz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz hesaplamaları yanlış yaptınız. Şimdi dönüp baktığınızda muhtemelen nerede hata yaptığınızı görüyorsunuz. Dikkatli değilsiniz. Dikkat bulmacaları çözün. Eğer cevap veremediyseniz rakamlar aklınızı karıştırıyor. Matematik soruları çözerek kendinizi alıştırın ve zekanızı geliştirin.
Bir padişah ölmek üzereymiş ve yerine geçmesini istediği beş kişiyi çağırmış. Ardından onlara birer tohum vermiş. Bu tohumlara gözleri gibi bakmalarını, iki hafta sonra çiçeklerle birlikte saksıda görmek istediğini söylemiş. Aradan iki hafta geçmiş ve dört kişi çok güzel çiçekler getirmiş. Ama bir kızın saksısında çiçek yokmuş. Padişah da o kızı seçmiş. Bunun sebebi nedir? Padişah hepsine sahte tohum vermiş. Kız dürüst davranmış. Yani tohumlar aslında çiçek açmayan tohumlarmış. Diğerleri başka tohum ekerek çiçek yetiştirmişler. Bunu cevaplarken sosyal zekanızın gelişmesini bekliyoruz. İşin içinde bir yalan olup olmayacağını her zaman ihtimaller dahilinde bulundurmak gerekiyor. Bu mantıkla soruya baktığınızda aslında cevaplamak çok da zormuş gibi gözükmüyor. Eğer doğru cevap verdiyseniz size anlatılanı değerlendirip anlatılmayan kısımda olabilecekleri doğru şekilde düşünebiliyorsunuz. Çoğu zaman bu şekilde varılan sonuçlar hatalı olabilir. Çünkü birçok ihtimal olabilir. Ama siz doğru sonuca ulaştınız. Akıllı birisiniz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz verileri doğru değerlendiremediniz ve arka planı göremediniz. Daha dikkatli olun. Eğer verdiğiniz cevabın doğru olduğunu düşünüyorsanız yorumlar bölümüne yazın, tartışalım. Eğer cevap veremediyseniz kendinizi padişahın yerine koymadınız. Bu tür soruların cevabı biraz da empati gücü ister. Padişah gibi düşünerek sonuca ulaşabilirdiniz. Sorulara konsantre olarak daha iyi düşünmeye çalışın. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.